Kızım ne yapıyorsun?
Evet.
Elif Sinem mi izliyorsun anneciğim?
Evet.
Sen ablanın saçlarından mı istiyorsun yine?
Abla.
Elif Sinem'in saçları gibi mi öreyim ben de senin saçlarını?
Hayır. Bak. Hayır.
Ay onun saçları çok güzelmiş ama kızım ben yapamam ki. Onun annesi çok güzel yapmış.
Ya.
Ben senin saçlarını nasıl yapacağım?
Ya.
Yapabilir miyim sence?
Aya bak.
Evet, malzemelerimiz var arkadaşlar. Acaba ben de Elif Sinem'in saçı gibi yapabilir miyim Ela'nın saçını?
Ben buldum.
Sen kendin mi yapacaksın?
Hayır.
Emin misin kızım? Gel bir bakalım bir. Onun saçı nasılmış?
İyi.
Ay çok güzel onun saçı. Annesi çok güzel yapmış.
Hayır.
Değil mi?
He.
Kızım senin o kadar tokan var mı? Evet, senin de rengarenk tokaların var. Ela'ya bir de saçları acımasın diye saç spreyiyle aldık. Değil mi Ela?
Aa.
Tarağımız da var. O zaman bir deneyelim mi kızım?
Hayır.
Hadi deneyelim anneciğim.
Ben. Ben.
Birazcık zor ama deneyelim, tamam mı?
Ben.
Hadi bakalım. Sen kendin mi yapacaksın önce? Dur anneciğim. Bir önce spreyi sıkalım saçına. Hı. Tara bakalım saçını. Dur, onunla acıyabilir. Bak şununla tarayalım. Şununla hiç acımaz.
Ben.
Arkadaşlar Ela saçını tararken birazcık ağlıyor.
Hayır.
Ama şimdi yapamıyorsun anneciğim, ben yardım edeyim sana.
Ya.
Hadi bakalım birazcık yapalım, öyle gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar biz ilk aşamasını yaptık saçın. Devamı da gelecek şimdi, diğer taraflarına böyle alta doğru gideceğiz rengarenk. Aynı Elif Sinem'in saçı gibi olacak. Sizce güzel olacak mı? Hadi devamını getiriyoruz. Arkadaşlar biz bitirdik Ela'nın saçını. Bakın Elif Sinem'in saçına benziyor. Şimdi ablasının saçıyla aynı olmuş mu Elif Sinem'in saçıyla?
Benzemiş.
Bakın. Bence benziyor. Tabii Ela'nın saçı biraz daha az ve küçük olduğu için bu kadar oldu. Ela yaklaşsana kızım. Ben güzelce bir çekeyim saçını. Arkadaşlar sizce olmuş mu, benzemiş mi? Bence benzedi ya. Bakın. Ama Elif Sinem'in saçları çok uzun ve daha fazla. Elif Sinem çünkü büyük abla.
Ben de büyük.
Evet, benim kızım da büyüyünce aynı öyle olacak saçları. Ve öyle yapabileceğiz. Bak yan yana durun kızım. Bence benzedi.
Bakayım. Bence benzedi kızım. Oldu. Tamam mı?
Ama.
Sen beğendin mi peki saçını Ela? Hoşuna gitti mi? Elif Sinem'in saçı gibi oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bence de oldu.
Ama sen gözüne
Gözüne sıkabilirsin. Birazcık tehlikeli küçüklerin kullanması. Hı.
Bu da.
Tamam. Gel bakalım, dur. Bir de tarayalım üstünden. Acımayacak, acımayacak, tarayacağım. Ela tarağın da çok güzel senin.
Ama.
Pembe, evet.
Bebek.
Dur.
Bu da bebe.
O da Egemen'in mi? Sen mi verdin Egemen'e onu?
Bu da bu benim büyük. Bu da bu.
Evet. Bu büyük olduğu için senin, o küçük olduğu için Egemen'in. Evet anneciğim. Tamam, saçların da çok güzel oldu anneciğim. Aynı Elif Sinem'in saçını yaptık biz arkadaşlar. Yorumlara yazın, beğendiniz mi?
Gule gule.
Elif Sinem'in saçına benzemiş mi? Her şeyi yazın, tamam mı?
Gule gule.
Hoşça kalın.
Gule gule.
Pelin Su, yine mi sen geldin?
Hayır.
Neden geldin ama?
Ben sesim onu.
Ela'nın pepesiyle mi oynamak istiyorsun?
Hayır.
Ama Ela izin vermiyor ki sana.
Ya.
Sen arsız bir kızsın Pelin Su. Birazcık arsızsın. Bak gördün mü? Ela'nın oyuncaklarına ne yapıyorsun? Ela hiç böyle yapmaz ki oyuncaklarına. Gördün mü? Ama Ela çok üzülecek şimdi. Pelin Su. Neden öyle yaptın Ela'nın oyuncaklarına?
Bu da bu.
Bir daha yapmayacak mısın? Söz ver o zaman. Tamam. Hadi sev onları.
En tuttu.
Düşmedi, sen attın.
Bu da tuttu.
Topla hadi onları. Bak Tospik ters dönmüş, ağlıyor.
Yanlış.
Ela nerede? Ela'yı gördün mü?
Ay.
Nerede Ela?
Allah Allah adam oynuyor.
Odasında mı oynuyor? Sen neden beraber oynamıyorsun onunla? Çünkü arsız bir kızsın sen. Ela'nın oyuncaklarına zarar verdin. Değil mi?
Bu da giyiyorum.
Neyse hadi sen de saçlarını tara, bak dağılmış saçların.
Anne.
Annen mi yaptı?
Ay anne.
Aa, hiç güzel yapamamış. Sen yap hadi.
Oldu.
Olmadı olmadı. Daha güzel yap. Tara tara saçlarını, tara tara tara.
Oldu.
Tamam, şimdi daha güzel oldun.
Pepe.
Pepe'yi de tara.
Bak ama vuruyorsun. Ela'nın oyuncaklarını vuruyorsun sen Pelin Su. Vurmadan güzelce tara hadi.
Öpüm.
Evet öp öyle. Sev onları. Ela çok sever çünkü oyuncaklarını.
Ben de.
Sen de mi seviyorsun? Böyle mi sevilir? Sen vuruyorsun, atıyorsun. Bak böyle sevilmez ki. Tamam hadi biraz da Nilo'nun saçlarını tara bakalım. Tosbi'yi mi tarayacaksın?
Ben iyi abla. İyi abla.
<laughs>
Ben okula gidiyorum.
Okula mı gidiyorsun sen? Hangi okula gidiyorsun Pelin Su?
Pembe.
Pembe okula gidiyorsun. Ne öğreniyorsun orada?
Evet.
A, B, C mi öğreniyorsun? Ha, aferin sana. Başka neler öğrendin?
A.
Aa, Pelin Su peki sen kaç yaşındasın?
3.
3 yaşındasın. Aferin sana.
Y,
Niloya kaç yaşında acaba?
3.
O da mı 3 yaşında? Aynı yaşsınız.
Bu da 3. Bu da 3.
Aa, Pelin Su. O zaman siz hepiniz sınıf arkadaşı mısınız?
3.
Ha, 3 yaşındasınız hepiniz. Ha.
Tepe.
Pepe, Tavşan, sen hepiniz 3 yaşındasınız.
Aya.
Anladım. Peki okulda sayıları öğreniyor musun?
A, B, C, D.
Birden başlayarak say bakayım. 1, 2 diye.
Bak.
Öyle koşmayı mı öğreniyorsunuz okulda?
Aya. Aya. Pembe. Bak bu pembe. Bu pembe.
Ha, renkleri öğreniyorsun. Evet, renkleri öğrenmek de çok güzel bir şey.
Pembe.
Evet.
Bu oyun.
Aa, Pelin Su, uyudun mu?
Aya.
İnanmıyorum sana. Gidip evinde uyusaydın ya kızım. Neden Ela'nın evinde uyudun? Pelin Su. Ha, kalktın. Hadi git evine kızım artık. Annem merak eder seni.
Annem go. Benim annem go.
Yok mu?
Go.
İşe mi gitti annen? Tamam olabilir. İşten gelince seni görmezse korkar ama. Hadi git tamam mı evine? Kızım ama gitmelisin. Burada mı yaşayacaksın artık?
Hayır.
Neden?
Ben
Ela ile oynayacaksın. Ela ile beraber yaşayacaksın. Ama Ela ne diyecek bu duruma peki? İster mi seni? Pek isteyeceğini sanmıyorum. Çünkü oyuncaklarını hep attın yere. Tamam, sorarız Ela'ya, tamam mı? Pelin Su seninle yaşamak istiyor. Kalsın mı burada deriz. Tamam.
Allah diyor.
Evet. <laughs>
Güle güle.
Hadi hoşça kal.
Git aa.
Gideceksin ama. Ne yapalım?
Ya anne, annem bu.
Anne.
Benim annem bu.
Senin annen var, işe gitti. Gelecek birazdan. Tamam mı?